İki nokta attıktan sonra bu iki noktanın altına yazdığım şeyler eğer bu koşul sağlanıyorsa kullanılıyor. Örnek olarak ben dedim isim Eren mi? Hemen altına geldim. Printle ekrana yazdıracağım. Ne diyorum? Evet, isim doğru. Şimdi eğer benim buradaki koşulum doğruysa burası çalışacak. Şimdi hemen bir örnek yapalım. CTRL S ile kaydettim. F5'e basıyorum. Şimdi bana bura ekranda Eren, evet isim doğru yazdı. Neden? İsim değişkeninin içinde Eren tipi var. Peki biz buradaki Eren'i değiştirirsek. Mesela ben buraya Ahmet yazdım. Bu şekilde yazdığım zaman F5'e bastığımda bana ekrana hiçbir çıktı atmadı. Şu bolu attı. Bol da nereden geliyor? Yukarıda burada yazdırmıştık. Oradan geliyor. Şimdi gördüğünüz gibi hiçbir şey attırmadı. İşte bu koşul sağlanmıyorsa biz else kısmını kullanıyoruz. Biraz önce evet isim doğru yazdım. Neden? Çünkü isim değişkenin içinde Eren olduğu için bu koşul sağlandı. Bu koşul sağlanmadığında ise bizim ne yazmamız lazım? Bu koşul sağlanmadı ya da bu isim yanlış. İşte bunu da if'in içinde kullandığımız else ile yazıyoruz. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şu var. Python'da yazım yanlışında çok hatalar olur. Yani ben bu else'yi buraya atmış olsam gördüğünüz gibi hemen bize kızdı. Altı kırmızı oldu. Ben if'i nereye yazmışsam else'yi bir altına yazmam lazım. İçindeki ekrana yazdıracağım kodu da if'in biraz ilerisine yazmam lazım. Yani ben print'i buraya da verirsem print kızar. Print'i bir iki boşluk içeri vermem lazım ki bu kodum çalışsın. Python bu yazım, yani bu sintaksa çok önem veriyor. Bu sintaks yüzünden çok hata alanlar da oluyor. Şimdi else'yi yazdıktan sonra hemen else'nin altına indim. Print bu hayır isim yanlış diyelim. Yanlış dedik. Şimdi benim bu koşuluma Python gelip bakar. Eğer isim Erense burayı çalıştırır. Değilse burayı çalıştırır. Şu anda ismimiz ne? Ahmet. O zaman Python gelip burada bakacak. Eğer isim Eren mi? Hayır değil. Burayı atlayacak. Else'ye gelecek ve değilse, isim Eren değilse bu kısmı çalıştıracak. Şimdi F5'e basıyorum. Gördüğünüz bakın. Hayır, isim yanlış yazdı. Niye böyle yazdı? Çünkü isim Eren değil. Şartımı karşılamıyor. Eğer şartı karşılarsa burası, şartı karşılamazsa else kısmı. Bu konuda çok iyi dikkat etmemiz lazım. Çünkü bunu çokça kullanacağız. Peki biz buraya her koşul için böyle iki tane blok mu oluşturacağız? Yoksa farklı farklı bloklar oluşturarak birden fazla koşul da tanımlayabilir miyiz? Evet, tanımlayabiliriz. Örnek olarak bu print'in altına geldim. Hemen if'in altına gelip elif yazıyorum. Peki bu elif nedir arkadaşlar? Bu elif ne için kullanılıyor? Şu elif'i de biraz dışarıya verelim.
Burayı şöyle atalım. Elif'in yanına bizim yine parantezlerimizi atmamız gerekiyor. Peki biz bu elif'i ne için kullanıyoruz? Şimdi şu else kısmını siliyorum şu anda. Bu elif ikinci bir koşul tanımlamak için. Yani şu şekilde isim Erense burayı yazdır. İsim Ahmetse bana burayı yazdır. Print işte isim Ahmet. Hemen altına gelip üçüncü, dördüncü bir koşul da yazılabilir. Yani birden fazla koşul tanımlamak istiyorsam ben ne yapacağım? Birden fazla koşul tanımlamak istiyorsam ben ne yapacağım? Elif'i kullanacağım. Ama elif'i nerede kullanmam gerekiyor? Elif'i if'in altında kullanmam gerekiyor arkadaşlar. Yani birinci koşulum her zaman if olacak. Eğer birinci koşuldan hariç ben ikinci bir koşul yazmak istiyorsam elif'i kullanıyorum. Şimdi şöyle bir şey de yapılabilir. Birinci koşul geldi, baktı isim Eren mi? Hayır. İkinci koşula geçti. İsim Ahmet mi? Eğer isim Ahmet ise print isim Ahmet yazdırır ve kodun derlemesini durdurur.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bilet banktan geliyor.
Gelip ne yapar dedik? Birinci koşula bakar. İsim Eren mi? İsim Erense print evet isim doğru yazdır. İsim Eren değilse ikinci koşula geçer. Bakar isim Ahmet mi? Eğer isim Ahmetse bu print yazdırdıktan sonra üçüncü koşula ya da dördüncü koşula bakmaz. Koşul nerede sağlarsa Python orada durdurur. Bu her dil için geçerlidir. JavaScript'te de böyledir. PHP'de de böyledir. Diğer diller için de if mantığı aynıdır. Birinci koşul eğer doğruysa ikinci, üçüncü koşula bakmaz. İkinci koşul doğruysa üçüncü, dördüncü koşula bakmaz. Yani koşul doğru olduğu anda diğer koşullara bakmazsızın direkt olarak bizim koşul sağlandığı zaman hangi kodu çalıştırmışsak o kodu çalıştırarak diğer koşullarla ilişkisini keser. Peki şöyle bir şey yapabilir miyiz? İsim Erense burayı yazdıracak. Peki isim Eren değilse, isim Ahmet değilse, isim Fehmi değilse, yani hiçbir koşulu sağlamıyorsa en sonda else ile şu şekilde else ile ne yapabiliriz? Bu koşulların hiçbirini sağlamıyorsa bu isim bulunmamaktadır. Tadır diye en sonki koşulumuzda yazabiliriz. Peki else burada ne yapar? Else burada şu görevi görür. Buradaki bizim sağladığımız koşulların hiçbirini sağlamıyorsa else kısmı çalışır. Yani şöyle diyelim. Burada Eren var, Ahmet var, Fehmi var. Biz gelip buraya işte Mehmet yazarsak burada if'lerin hiçbirini karşılamayacağı için bize else kısmı çalışacaktır. F5 diyorum.
Gördüğünüz gibi bakın ne dedi? Bu isim bulunmamaktadır. Yani bir kullanıcı ismini herhangi bir bilgi içinde arattığı zaman if koşulu bu şekilde çalışıyor. If koşulunun içine bakıyor. Tabi buradaki bilgiler ileriki zamanlarda veri tabanından gelecek. Şu anlık biz elle giriyoruz. Buradaki koşullara bakıyor. Eğer buradaki koşulların hiçbiri yoksa burayı çalıştırıyor. Peki buradaki koşullardan biri varsa ne yapıyor demiştik? Koşulun olduğu sırada, koşul sağlandığı anda, koşul sağlandığında istediğimiz kodu çalıştırıyor ve diğer koşullara bakmıyor. Örnek olarak biz buraya Ahmet dedik. Biz burada F5'e bastığımızda direkt gelip bu isim Ahmet diye yazdıracak ve diğer koşullara bakmayacak. Yani geldi, baktı isim Eren mi? Değil. İkinci koşula geçti. İsim Ahmet mi? Evet Ahmet. Print isim Ahmet dedi. Üçüncü ya da dördüncü, üçüncü koşula ya da sondaki else kısmına bakmadı. Burada kodu kesti. İsim Ahmet yazdıktan sonra bu kodu kesti. If yapısı genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Yani herhangi bir değişken içindeki ya da veri tabanından gelen bir bilgiyi kontrol etmek için ya da herhangi bir hesap makinesinde kullanıcıdan aldığımız bir veride bunları kontrol etmek için ne yapıyoruz? If kullanıyoruz. İkinci, üçüncü koşul içinde elif kullanılabilir, else kullanılabilir. Peki koşullar olarak başka hangi koşullarımız var? Sadece if mi var? Hayır. Bir de bizim burada switch case'imiz var. Switch. Neden çıkmıyor? Şöyle. S yazalım bir bakalım. Yazımı biraz farklı olabilir. Çıkmadı. Biz şöyle elle yazalım. Peki bu switch ne yapıyor? Örnek olarak ben buraya isim yazdım. İki nokta attıktan sonra burada kontrolümü yapıyor. Ben burada mesela şunu kullanıyorum. Case Eren mi? Olmazsa ben sizin bu kullanımını bir sonraki videoda daha detaylı gösteririm. Çünkü şu anda bilgisayarımda internette olmadığından dolayı da olabilir. Ona bakarız. Şimdi biz burada basit bir mantıkla bir şey yapsak ne yapabiliriz? Şöyle bir şey yapabiliriz. Burada deriz ki bizim sayı deriz, 5 deriz. Hemen altına gelip şöyle bir if koşulu sağlayabiliriz. If sayı eşit eşittir 5. 5 ise buraya print ne yapabiliriz? Direkt olarak sayıyı da yazdırabiliriz. Şimdi bu bizim normal eşittir operatörümüzdür. Peki sadece eşittir operatörümüz mü var? Hayır. Büyük küçük şöyle hemen şuraya. Şimdi artık operatörlerin ne işe yaradığını öğrendiniz. Koşul içinde verileri kontrol etmek için yarıyordu. Artık buraya ne yapabiliriz? Operatörlerimizi yazabiliriz. Hemen şunun altına geldim. Şöyle diyezimi atıyorum. Şu işaret yani küçüktür işareti.
Herhangi veriyi, daha çok herhangi sayıyı küçükse küçük mü değil mi diye kontrol etmek için.